Bugün sizlerle burma baklava yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle hazır yufkayla burma baklava yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir paket hazır yufka, baklavalık yufka, bir kase kırılmış ceviz kullanıyoruz. Bir adet yufkamızı aldık hemen tezgahımıza. Kalan yufkalarımızın üzerini örtüyoruz kurumamaları için. Şöyle biraz cevizimizden yufkamızın tam ortasına gelecek şekilde serpiştiriyoruz. İsterseniz Antep fıstığıyla da yapabilirsiniz. Antep fıstıklı burma baklava. Bu şekilde böyle çok fazla sıkmadan yufkamızı sarıyoruz. Daha sonra şu şekilde iki ucundan tutarak yufkamızı büzüştürüyoruz. Yani şeklini veriyoruz. Ve daha sonra yavaş bir şekilde, dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz ve borcamımızın içerisine yerleştiriyoruz. Diğer yufkaları da aynı şekilde sarmaya devam ediyoruz. Bu kısımları biraz hızlandırdım, fazla sıkılmamanız adına. Borcamımızı bu şekilde dolduruyoruz. Kanalımda Antep fıstıklı burma baklava tarifi de var arkadaşlar. Merak ediyorsanız o tarife de bakabilirsiniz. El açması baklava tarifim de var. Hazır yufkayla başka tariflerim de var. Yine onlara da göz atabilirsiniz. Yufkalarımızdan yeteri kadar kullandık. Bu şekilde ben yağımı hazırladım. Yağımın içerisinde 150 gram paket yağ var. Katı yağ. Yarım çay bardağı, büyük çay bardaklarının yarısıyla da sıvı yağ ekledim. Süzdüm. Üzerindeki tortunu aldım. Dip kısmındaki tortu da kullanmıyoruz. Yağımızı böyle ılıttıktan sonra üzerine veriyoruz. Tortu da dip kısmında kalıyor, yine dibine çöküyor. O şekilde yağımızı böyle temiz bir şekilde kullanalım ki yüzü böyle siyah siyah hoş olmayan bir görüntü oluşmasın. Bu şekilde üzerine güzelce yağımızdan gezdiriyoruz. Ve fırınımız şu anda ısınıyor. 180 derecede önceden ısıttığımız fırınımıza göndereceğiz baklavamızı. Benim fırınımda bir saatte pişiyor. Sizler kontrollü olun. Daha erken veya daha geç pişirebilir. Çünkü bazı fırınlar hızlı pişiriyor, bazısı yavaş pişiriyor. Ona göre dikkat edin diyorum arkadaşlar. Şöyle dibinde yoğurt gibi kısmı kaldı. Bu kısmıyla da yumurta kavurabilirsiniz. O şekilde değerlendirebilirsiniz yağınızı. Hemen baklavalarımızı fırına gönderelim.
Tatlımız fırında pişerken bir yandan da şerbetini hazırlayalım. 3 su bardağı klasik su bardağıyla şeker kullanıyorum. 3,5 su bardağı da yine aynı ölçüyle su kullanıyorum. Burada 3 su bardağı suyum vardı. Yarım bardak daha ekliyorum. 3,5 su bardağı su kullanmış oluyoruz. Birkaç damla da limon suyu ilave ediyoruz şekerlenmemesi için. Ocağımızın altını açtık. Şu an açık ateşte. Kaynadıktan sonra orta ateşe alıyoruz. Güzel kıvamlı, ballı bir şerbet olması için. Bu önemli bir püf noktası. Şerbetimiz kaynadı. Orta ateşe alıyoruz. Şerbetimizin böyle üzeri köpük köpük olduğunda şerbetimiz olmuş demektir. Şöyle şerbetimizden biraz alıyoruz. Koyulaşmış gözüküyor şerbetimiz. Bir de şöyle kaşıkla kontrol edelim. Son damlaları yavaş yavaş ağır ağır akmaya başladı. Bu şekilde olduğunda hemen kapatalım. Güzel kıvamlı bir şerbet elde ettik. Arta kalan yufkalarımla da bu şekilde iki borcam baklava elde ettim ben. Aslında büyük boy borcama yapsaydım yine bir borcam çıkacaktı. Aynı ölçülerden olacaktı. Bir kase cevizle şöyle bir tane küçük borcam, bir tane de onun bir boy büyüğü olan borcamla bu şekilde baklava yaptım. Birini bülbül yuvası yaptım. Yine diğerini de burma baklava şeklinde yaptım. Üzerlerine streç film çekip dondurucuya kaldıracağım. Tabii ki önce eritmiş olduğumuz yağımızdan da üzerine gezdirip daha sonra dondurucuya kaldıracağım. Baklavamızın altı ve üzeri çok güzel bir şekilde kızardı. Baklavamızı hemen şerbetliyoruz. Ocakta, fırından çıkar çıkmaz böyle şerbetini veriyoruz. Böyle fokur fokur güzelce şerbetini çekecek. Şerbetimiz ılık bu aşamada. Tatlımız da fırından çıkar çıkmaz hemen şerbetliyoruz. Tatlımızı 1-2 saat dinlendirelim. Daha sonra servis yapabiliriz. Tatlımız 2 saat dinlendi. Üzerinde fıstıkla süsledim. Tatlımızdan tabağımıza aldık. Şöyle dilimleyelim. Çıtırtısını duymanız için dilimledim arkadaşlar. Tatlımız çok da güzel pişti. Şöyle yine çatalla size çıtırtısını dinleteceğim. Bakar mısınız? Çok güzel çıtır çıtır bir baklava oldu. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın.